Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte TikTok izlenme hilesini nasıl yapabilir, izlenme sayımızı nasıl arttırılır onu göstereceğim. Şimdi sizi hiç bekletmeden videoya geçelim. Bu arada inanmayanlar varsa zaten çok kısa bir şey. Hemen 2 dakikada denesin, olmuyorsa bana yorumdan yazın. Ben size yapacağım ama şunu diyeyim. Olmama gibi bir ihtimali yok, merak etmeyin. Gerçekten site çalışıyor. Şimdi size kanıtlayacağım zaten. Şimdi öncelikle Google ya da Safari'ye giriyoruz. Android'de de çalışıyor, Xiaomi'de de, bilgisayarda da, Windows'ta, MacBook'ta, iPad'de, iPhone'da, her şeyde. Yani şeyde de Android dedim zaten onu. Her şeyde çalışıyor bu site. Yani hepsinde oluyor bu hile. Toplam olarak 1200 izlenme gönderiliyor. Bu arada böyle videoların devamlı gelmesini istiyorsanız like atıp abone olup yorum yazabilirsiniz arkadaşlar. Like'ımız ve izlenmemiz yüksek olursa, hatta iyi abone de gelirse ben bunun favori nasıl yükseltilir, yorum beğenisi, yani diğer şeyleri de hepsini size göstereceğim. Gerçekten bayağı şey var. Yani bir sıkıntımız var ama takipçi güncellemede şu an takipçi yok. Şimdi burada ne yazıyor? Buradan doğrulama yapacağız siteye girip. Ben size site linkini hem yorumlara hem açıklamaya da koyacağım. Yani zfoin.com sitenin adı ama direkt linke tıklayıp da girebilirsiniz. İstediğinize bağlı, yani istediğinizi yapın. Neyse, sonra böyle bir yer çıkıyor işte, Enter the word deyip buradan doğrulamamızı yapacağız. Oraya ate. Böyle yazıyoruz ve doğrulanıyor şu an. Loading diyor gördüğünüz gibi. Aa, niye olmadı? Öyle bir şey. Ben öyle gördüm ama dur. Birthday yazıyor, o zaman bunu yapalım. Birthday. Daha yazdım yanlışlıkla. Birthday yazdım. Şimdi olması lazım. Loading diyor. Aynen gördüğünüz gibi. Followers, hearts, bir de live stream vs likes. Bunlar update'te gördüğünüz gibi. Affedersiniz, konuşamadım. Favorites var, burada shares var, views var ve comments, hearts var. Ama bizim bugün yapacağımız şey izlenme, yani views. Şimdi karşınıza böyle bir şey çıkacak. Direkt yukarı çıkın. Hiç böyle ortasına falan şu kırmızıya dokunmayın. Yukarıya çıkın. Gördüğünüz gibi burada views, enter video URL search diyor. Şimdi çok uzatmadan hemen TikTok'a geçelim. Gördüğünüz gibi açılıyor şu an. Bu arada benim TikTok'umla 2044 takipçim, adı Mr. Sky. Siz de takip edebilirsiniz. Burada da böyle videolar çekiyorum. Çok şey yapmıyorum. TikTok'u çok kullanmıyorum. Ya öylesine şey yapıyorum işte. Bu arada hedefimiz 2000 abone YouTube'da. Abone olursanız çok mutlu olurum gerçekten. Neyse, şimdi ben çok uzatmayayım, sizi sıkmayayım. Şimdi kimi... Ha, birisini atacaktım, doğru doğru unuttum ben. Birisine izlenme atacaktım ama şu an aramaya çalışıyorum. Bulabilirsem, acaba şu muydu ya?
Bu değil galiba. Aynen öyle, bu değil. Bulmaya çalışıyorum şu an. Aa, aynen buldum. Çok güzel, çok güzel. Aşırı güzel. Yusuf, gördüğünüz gibi bu. Ha ama galiba şey ya, bu da özel hesap. Özel hesaplara basılmıyor, haberiniz olsun. GT var. Bir saniye. Takip bırak desem geri takip et. Ha tamam, şeymiş. Özel değilmiş. İyi ki özel değil, zaten bunu yapacaktım. Şimdi yeniliyorum, gördüğünüz gibi ilk baştaki videosu şu an 220 izlenme. Hatta tekrar yenileyim. Yeniliyorum. Tekrar gördüğünüz gibi 220 izlenme. Şimdi biz bunu 1400 yapacağız. Şimdi şu sağ alttan paylaş kısmına basıp bağlantıyı kopyala yapıyoruz. Şimdi biz bu videoyu 1400 izlenme yapacağız. 1200 gönderiyor. Normalde 1000 gönderiyor ama ekstra 200-300 de gönderebiliyor. Sizin şansınıza bağlı. Ya 1000 1000 1300 arası gönderme şey. Neyse, bu burada kalsın böyle altta. Hemen sitemize geçelim. Yani kopyaladık ya az önce linki ve buraya yapıştırıyoruz. Ve search diyoruz. Gördüğünüz gibi dedim. Ve böyle bir şey çıktı. 221. Evet, 221 de az önce gördüğünüz gibi. Buna tıklıyoruz. Ve gördüğünüz gibi successfully 1000 views sent dedi. Bu arada size siteyi açtığınız anda hemen olmayacak. Bu search'e basınca views çıkmayacak. Sizi 2 dakika bekletebilir. Beni de ilk başta bekletmişti. Ondan sonra hiç bekletmeyecek. Merak etmeyin. Ben galiba herhalde az önce biraz beklemiştim 2 dakika video için. O yüzden öyle oldu. Ve gördüğünüz gibi 1,5 ya da 2 dakika arasında tekrar sonra atabiliyorsunuz. Hatta bekleyeceğim bir dakika sonra tekrar yani atıldığını göstereceğim size. Şimdi TikTok'a hemen geçelim. Bu arada hiçbir yere kırpmıyorum. Hiçbir yere kesmiyorum. Zaten seri konuşuyorum ki mesela bir yerde duraksayıp şey olmasın yani. Kırptım gibi olur sanki, kestim gibi olur video. O yüzden hep konuşuyorum. Gördüğünüz gibi bu 220 idi. Sayfayı yeniliyorum ve bakıyoruz. 1293 izlenme gördüğünüz gibi. Az önce 220'den 1293 oldu arkadaşlar. Size kanıtladım gerçek olduğunu. Bakın. Takipçi hilesi de var 50. Ha bu arada size şey diyeceğim. Lütfen bana bot basmayın arkadaşlar. Ben bot basmayı hiç tercih etmiyorum. Yani bot basmak yani hiç sevmiyorum ben kendi şeyime. Siz basabilirsiniz ama lütfen bana basmayın. Ben de tercih etmiyorum yani bot basmayı.
Ama siz basabilirsiniz. İsteğinize bağlı basmayabilirsiniz, basabilirsiniz. Ama gerçekten gördüğünüz gibi 1293 izlenme oldu. Tekrar yeniliyorum. Gördüğünüz gibi hala aynı. Gördüğünüz gibi. Ve bu izlenme gitmiyor arkadaşlar. Hatta şu an siz hala bana inanmıyorsanız kanıtladığım halde deneyin. Çok kolay zaten yapmak. Neyse biz tekrar Google'a geçelim. Tekrar yapalım. Search dedim, bekledim biraz. Aynen 1294 yazıyordu, gördüğünüz gibi artmış. Şimdi bu arkadaş ne kadar mutlu olur düşünsenize. Şimdi bakın tekrar 1 dakika 40 saniye bekletiyor. 1,5 dakika 2 dakika arası öyle bekletiyor. En fazla 2 dakika, hatta en fazla 2,5 diyebilirim. Yani ben 2,5'tan fazlasını görmedim. Zaten çok az bekletiyor ve sürekli sonsuza kadar 1000 basabiliyorsunuz. Sonsuza kadar. Yani bir günde 1 milyon izlenme bile yapabilirsiniz. Ama ben hesaplamadım, öyle şey diyorum. Şimdi tekrar gönderdik. Bir tekrar bakalım olmuş mu diye yeniliyoruz. Aşağı iniyoruz ve 2373 görüntüleme gördüğünüz gibi. Yani hala inanmayanlar varsa lütfen deneyin. Bir kere deneyin. Gerçekten lütfen deneyin bakın. Size yemin ederim ki oluyor ve gerçek. Ama ben kendime basmıyorum. Bir de bana basmayın lütfen. Bakın TikTok ismimi bile verdim size. Yani size güvendim, basmazsınız diye umuyorum. Lütfen bana bot basmayın. Benim çok hoşuma gitmiyor. Ama siz basabilirsiniz, basmayabilirsiniz. O size kalmış bir şey. 2370 görüntülenme oldu gördüğünüz gibi. Ve bunun genelde bakın 50, 60, 65, 53, 59 izlenmeleri çok az. Şimdi bu arkadaş bu ilk videosunu görünce ne kadar mutlu olacak düşünsenize. Oha, izlenmem arttı diye. Gördüğünüz gibi gerçek. Arkadaşlar gerçek. Tekrar, tekrar gönderiyorum. 2370 gördüğünüz gibi. Ve o bu sefer 4 dakika bekletti. Neden anlamadım. Ama emin olun yani çok bekletmiyor. Böyle random veriyor dakikayı. Yoğunluğa da bağlı o, haberiniz olsun. Arda arda veremiyor herkese. Yani yoğunluğa da bağlı o dakika falan. Yani böyle yoğunluğa bağlı dakika veriyor random işte. Şimdi Safari'den çıkalım ya da Google'dan. Şimdi yeniliyoruz. Bir 1000 tane daha bastık. İzlenme. Aşağı geliyoruz ve 3452 izlenme. Gördüğünüz gibi 3452 izlenme.
Gördüğünüz gibi gerçek arkadaşlar. Gerçek. Ya inanmıyorsanız deneyebilirsiniz. Çok kolay ya. Zefoy.com yazın ya da benim yorumlara da açıklamaya da bıraktığım linkten tıklayın. TikTok'a gidin, videonuzun paylaş kısmından linkini kopyalayın. O siteyi yapıştırın. Birkaç dakika bekleyin. İzlenmenizi alın. Dediğim gibi bu video güzel tutarsa, izlenme güzel gelirse, like güzel alırsak, like atmayı unutmayın lütfen, abone olmayı da. Abone de güzel gelirse bu serinin devamını çekeceğim. Yani favori paylaşma hilesi, favori hilesi, yani yorum beğeni hilesi, Instagram, yani Instagram'a kadar artık Instagram takipçi falan her şey var. Ama bu videonun güzel izlenmesi ya da beğeni ya da abone olmasına bağlı arkadaşlar. Ben videoyu neyse çok uzattım gerçekten, daha çok uzatmadan kapatmam lazım artık. Çok çekmeyeyim çünkü çok uzun videolar yani güzel olmuyor aslında. Çok uzun çekmeyin siz de çekiyorsanız YouTube videosu. Çok önermiyorum uzun video. İnsanlar sıkılıyor bir süre sonra ama ben biraz fazla sıktım sanırım, çok affedersiniz, özür dilerim. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize güle güle. Bay bay.